Harun Bey ve Şehvetli Kadın. Harun başarısız olduğu sınavlarda hasta olurdu. Okuduğu kitaplardaki zor soruları çözemediği için ağlardı. Fakat değişen zaman sabitliği sevmediğinden Harun on sekiz yaşına girer girmez onu koruyan, kollayan, tek dayanağı olan babası ahirete göçüp gitmişti. Arkasından Harun Bey'in halinde türlü değişiklikler olmuştu. Genç adamın hayatta en değerli varlığı babasıydı. Onu her zaman danışman, öğretmen, arkadaş, sadık bir dost olarak bilmişti. En çok babasını sevmişti. Hal böyleyken varı yoğu aniden göçüp gitmesi sebebiyle hayattan zevk alamaz hale geldi. Çok sevdiği kitaplarına bakar, yabancı biriyle sohbet eder gibi sıkılırdı. Fikirlerinin gizemli yeri olan kalemine gider, zindana atılmış kadar acı çekerdi. Çoğu zaman odanın bir köşesine çekilip kederli iç çekip gözyaşı dökerdi. Annesi kocasının ölümünden çok oğlunun bu haline üzülmekteydi. Delikanlının annesi modern İstanbullu kadınları gibi değil, zeki bir Anadolu kadınıydı. yirmi beş sene İstanbul'da yaşamış, nezaket ve adap kurallarını eşinden görerek öğrenmişti.